Mustafa, sen bize yardım eyle ya Rabbi ya Resulallah.
Eyvallah baba. Baba seçimlerde ne düşünüyorsun?
Ben.
Dur baba. Ne diyorsun seçimlerde ne olacak?
Seçimlerde mi?
Evet.
Seçimlerde iyi olmasını düşünüyor. Bu halkın mesela ki bu rezilliği çekmemesini istiyor.
Eyvallah. Seçimlerden sonra böyle bir sıkıntı olmasın istiyorsun.
Ben seçimde oyumu kullanmak için memlekete gideceğim. Oyumu orada kullanacağım.
Kime kullanacaksın oyunu?
Oyumu mu? Oyumu Kılıçdaroğlu'na kullanacağım. Kime kullanacağım?
Eyvallah.
Var mı başka kullanacak?
Eyvallah. Hayırlısı olsun.
Ha, hayırlı hayırlı, hiç merak etme.
Sen ne diyorsun babacığım? Evet.
Ben de Allah bizi iftiradan korusun. Bu büyük iftiralar oluyor ki Allah bizi korusun. Başka bir şey diyemiyorum.
Kim atıyor babayı? Kim atıyor baba iftiraları? Kim atıyor?
Ben, herkes biliyor kim atıyor. Ben söylemiyorum.
Söyle baba kim atıyor? Niye söylemiyorsun?
Ya ben korkuyorum söylemesini.
Korkma, bir şey olmaz.
Vallahi korkuyorum.
<laughs> Korkma, arkanda ben varım.
Ya sen varsın ben de varım. Nasıl sen varsın ben de varım.
Eyvallah.
Ha, o kadar kafi yani.
Sıkıntı yok baba. Oyunu kime vereceksin?
Bellidir ya.
Söyle baba.
Belli belli.
Ya nasıl belli?
Sol Parti. Yeşil Sol Parti. Kılıçdaroğlu Yeşil Sol Parti.
Eyvallah baba. Eyvallah.
Bak, şu hurda toplayan kadını çek bak.
Merhaba hanımefendi.
Vallahi iyi değilim ben hiç.
Ne oldu?
Ama bu pahalılık niye be?
Evet, çok fena.
40'tan 50'den aşağı bir şey yok.
Seçimlerden sonra daha da kötü olur mu?
O boku, Kemal Sunal boku yedik o zaman. Tam boku yedik. Yarım değil.
Eyvallah.
Şimdi yarımdı, bütünleştirecekler ona. <laughs> İnsanlar açlıktan gelecekler, böyle kuyruk olacaklar işte.
Abla.
Gördüğün gibi. Her şeyde kuyruk.
Eyvallah.
Kuyruksuz bir dünya olmayacak. Doğru mu?
Eyvallah, aynen öyle olacak.
Bu pahalılık
Ama inşallah olmasın.
olmasın dilerim.
Evet. Yani tarım kalkınırsa ülkede.
Evet.
Bu iktidar çünkü tarımla ilgili bir şey.
Çiftçi, bak çiftçiler hakkını verirlerse adamlar üredi.
Evet.
Çiftçiler hakkını vermeden nereden üretecekler?
Aynen.
Takviye yok. Hep yabancı ülkeden, yabancı ülkeden.
Yabancıdan ithal.
Yabancıları para kazandırıyorlar, bizimkiler ölüyor.
Başta Suriyeliler çıkarsınlar bu ülkemizde. Ülkemiz bitti. Bu Atatürk ülkesini bitirdiler. Gerçekten bitirdiler. Yeter artık, yorulduk. Gitsin artık.
Gidecekler, gidecekler.
Gerçekten gitsin artık. Yeter, yorulduk.
Önce Suriyeliler postalasınlar.
Afganlar, Suriyeliler hep doldu. Ülkemizde çıksınlar. Bu Atatürk ülkesinde çıksınlar. Cehennem olsun gitsinler.
Sınır kapılarını
Eyvallah.
Yeter artık, yorulduk.
kapatsınlar.
AKP'li bir milletvekili dedi ki Suriyeliler gideceğine bu ülkeden Türkler gitsin dedi. Ne düşünüyorsun?
Olur.
Türkler onu düdüklesinler.
Benim evladım orada vatanı koruyor.
Düdüklesinler diye Türkler.
Kendi Suriyelisin korusun o zaman. Tamam mı? Benim vatanım burasıdır. Benim ülkem burasıdır.
Eyvallah.
Ülkemi bırakmasınlar bu ülkemi. Bu güzel ülkemi batırdılar. Yeter artık. Yorulduk artık. Çıksın gelsinler. Yeter.
Eyvallah ablacığım, eyvallah.
Çok hanımefendi.
Ben Allah'tan korkarım. Ben kimseden korkmuyorum.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim.
AK Partili bir milletvekili dedi ki bu ülkeden Suriyeliler gitmesin, Türkler gitsin dedi.
Gitsinler.
Ne düşünüyorsunuz?
Türkler gitmesin, Suriyeliler gitsin.
Herhalde yakında onu isteyecekler galiba. Yakında onu isteyecekler herhalde.
Söyledi adam.
Doldurdular ülkeyi.
Bitirdiler ülkemizi, güzel ülkemizi.
Bize alan bırakmadılar.
Oyunuzu nasıl değerlendireceksiniz?
Artık vallahi geçmişine yeter diyeceğiz.
Diyorsunuz.
Evet, yenilenmesi gerekiyor.
Eyvallah.
Oyum kılıç.
Buraya çekeyim böyle.
Orayı çektim baba.
Ha.
Abi, AKP'li bir milletvekili dedi ki bu ülkeden Türkler gitsin, Suriyeliler gitmesin dedi.
Ha.
Ne düşünüyorsun?
Doğru söylemiş. Onlar çoğunlukta. Yalan söylemiş. Değil mi? Hep yedikleri içtikleri yalan. Savurdukları yalan.
Yalan mı söylemiş?
Yalan tabii ya. Hepsi yalan.
Ben şimdi yalan mı söylüyorum?
Sen değil. O adam yalan söylüyor.
Yani öyle bir şey söylemiş mi, söylememiş mi?
Ya söylemiştir muhakkak da.
Niye yalan söylüyor diyorsun o zaman?
Ya söylemiştir muhakkak da. Yani savuruyorlar ne varsa şu ortamda.
Ne olacak peki böyle baba?
Ha?
Ne olacak peki böyle?
Ne olacak? İktidara gelecek Millet İttifakı.
Evet.
Geleni yapacak.
Seçimlerden sonra ne olur abi ekonomi ülkede?
Ekonomi düzelir. Kesilirse bu garanti ödemeler
20 senedir düzelmemiş.
düzelir. Düzelecek.
Düzelecek bundan sonra.
Düzelecek, düzelecek, düzelecek.
Eyvallah. Merhaba hanımefendi. Nasılsınız, iyi misiniz?
İnşallah harika olacak. İyi. Bitecek. Bu kuyruklar bitecek.
Eyvallah.
Buradan belli ekonominin güzel olduğu.
Efendim?
Ekonominin güzel olduğu buradan belli.
Aynen.
Ben süper emeklileri asgari ücretten aşağı düşürdüler. Ben süper emekliyim. Aldığım maaş 750 bin lira. Asgari ücretten 3 kat fazla alıyorum. Bak şimdi ekmek sırasına mı gireyim yani ben de?
Yani.
Ya ekonomi bitmiş şu anda, bitmiş.
Eyvallah. Ne olur abi seçimlerden sonra?
Seçimlerden sonra ekonomi bence uzaya çıkacağız.
Yani Millet İttifakı kazanırsa Türkiye'de bazı düzelmeler olur mu?
Düzelecek. Kazanacak. Bazı değil, her şey düzelecek.
Düzelir diyorsunuz.
Her şey düzelecek.
Bu iktidardan iyice umudunuzu kesmişsiniz anlaşılan.
Ya 20 seneden beri ne umudu? Umut mu kaldı? 20 seneden beri aynı. 20 sene önce ben asgari süper emekliydim diyorum sana. Süper emekliydim.
Eyvallah.
Bak ne abi, özel zamanda ben süper emekliydim.
Eyvallah.
Şimdi asgari ücretten aşağı maaş alıyorum.
Eyvallah. Baba sen ne diyorsun?
Geldin mikrofonun dibine kadar girdin ya. Niye?
Seccadeye bastı diyenler camide ayakkabılarıyla namaz kılıyorlar. Fotoğrafları var.
Var evet, ben de gördüm.
Kılıçdaroğlu niye bunları göstermiyor? Adam ayakkabısıyla camide namaz kılıyor. Kılıyor. Seccadeyi gösteriyor ama.
Eyvallah.
Ha bir de bunu göstersinler. Göreyim erkeklerse delikanlılar.
Yani yakışıyor mu seccade siyaseti yapmak?
Ya yakışır mı canım? O zaman o da göstersin onu camide ayakkabıyla namaz kılıyor.
Eyvallah.
Arabistan'da.
Kim? Kim kırıyor?
Araştır görürsün abi bak.
Kim kırıyor? Kim kırıyor ya?
Araştır görürsün.
Gördük camide kırdım ya.
Ayetiyle dalga geçenlere söyle. Ayetiyle dalga geçiyor.
Ben dalga söylüyorum işte.
Ha, ayet
Kim kırıyor?
Bak göstereceğim şimdi. İnanmazsın ama. Ne göstereyim?
Kılıçdaroğlu mu kırdı?
Hayır.
Ha, Erdoğan kırıyor. Erdoğan
O da onu söylüyor. O da onu söylüyor zaten.
Ben de onu söylüyorum ya.
daha düne kadar FETÖ'nün götünü alıyordun. Böyle alıyordun.
Ya bak burada resmini göstereyim.
o seccadeyi tuzak yaptılar. Seccadeyi oraya seren toplaması lazım. Toplama. Seccadeyi şeyini biliyor.
Ya abi seccadeyi bırak.
Tuzak o tuzak.
Tuzak değil mi hocam?
Abi ha
Adamlar camide nikah kıydılar, nikah.
Eyvallah.
Düğün yaptılar camide.
camide miting yapıyorlar. Onları niye şey etmiyorlar?
Eyvallah.
Millet kazanacak. Millet birleşti. Millet birleşti. Millet kazanacak.
Eyvallah.
Tek adam değil.
Eyvallah babacığım.
Millet toplum kazanacak. Sen kazanacaksın, o kazanacak.
Eyvallah babacığım. Ne olacak bu vatandaşın hali? Ha? Nasıl bilmiyorsun?
Nasıl şimdiye kadar ne olduysa o şimdi gene aynısı olacak. Hiç değişen bir şey olmayacak bence.
Aynısı mı olacak? Değişmeyecek bir şey.
Hiçbir şey değişmeyecek bence.
O kadar umutsuz musun?
Bence.
Merhaba hanımefendi. Merhaba beyefendi.
Ay konuşursak içeri atarlar. Ne gerek var?
Evet.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim.
Abi ne olacak bu memleketin hali?
Memleketin halini 14'ünde, ayın 14'ünde gönderiyor onları, kurtaracağız.
Diyorsun.
Evet.
Eyvallah baba, sağ ol, teşekkür ederim. Merhaba. Nasılsınız?
Nasıl?
Ne olacak bu memleketin hali hanımefendi?
Sormayın, kötüye gidiyor.
Ne olur 14 Mayıs'tan sonra?
Umarım her şey güzel olacak diye diliyorum. İnşallah.
Umutlu musunuz?
Umutluyuz yani, biz tahmin ediyoruz yani her şey inşallah güzel olacak.
Eyvallah. Evet. Nasıl gidiyor?
Harika olur inşallah. Ayın 14'ünden sonra her şey güzel olacağına inanıyorum.
Evet. Ne olacak bu memleketin hali ablacığım? Umutlu musunuz?
Umutluyum ben. Türkiye bu zaman 14'ünden sonra her şey güzel olacak.
Eyvallah.
Ekonomide her şeyde esas önemli olan bu ülkede eğitimdir. Onu mutlaka çok sıfıra gitti ve ekonomi de sıfıra gitti. İnşallah hepsi güzel olacak.
İnşallah. Teşekkür ederim. Nereden?
Bir şeyleri ortaya getirirse 14'ünden sonra her şey güzel olacak.
Süpersiniz. Teşekkür ederim. Evet, kimdeyim? Merhaba.
Merhaba.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim.
Abi ne olacak bu memleketin hali? Abi dur.
İyi olacak.
Durun ama yani.
İnşallah iyi olacak.
İyi olacak.
Evet, CHP gelecek.
Peki abi 14 Mayıs'tan sonra ekonomi ne olur, tarım ne olur, hak, hukuk, adalet ne olur?
Onlar biraz zor düzelir de İnşallah zamanla.
Neden?
Zamanla.
Yani zaman ister her şeyin oluşumu için,
Eyvallah.
Hemen olmaz ya.
Evet.
onarılması için.
Evet.
Maalesef.
Eyvallah. Teşekkür ederim. Ali ablacığım.
Bu memleket batmış artık. Bundan sonra hayır etmez yani. Bu da etmez.
Nasıl etmez abla?
Bu Erdoğan Erdoğan durduğu müddetçe hiç hayır etmez.
O kadar umutsuz olma.
Ancak eğer değişirse ancak ondan sonra güzel olur.
Erdoğan gidi diyorsunuz. Eyvallah.
Güzel günler o zaman bizi bekliyor.
Umudunuzu kaybetmeyin.
Yok, hiç aslan gibiyiz.
Eyvallah. Merhaba babacığım, nasılsın?
İyiyim, sağ ol. Sen nasılsın?
Sağ ol, teşekkür ederim. Abi ne olacak bu memleketin hali?
Valla kendimizde sormak lazım. Alo. Kendimizden sormak lazım. Affedersen özür dilerim. Ne zaman insan olursa o zaman hayatımız düzelir. Ben solcuyum, Kürdüm. Bu toprak herkesin kanı var. Ayrımlık yapmak çok kötü bir şey. Başta eğer bu Kürdür, bu Alevidir, bu Türktür dediği zaman halimiz kötü.
Eyvallah.
Bu kadar söylüyorum. İnşallah Kemal gelir başa. Cumhurbaşkanı olarak.
Eyvallah. Yeter mi 21 yıl?
Fazla oldu, fazla, fazla, fazla oldu.
Tayyip Erdoğan'a. Eyvallah.
İnşallah bir 21 yıl daha gelir de biraz
Fazla oldu.
Nasıl gelecek abi?
daha düzelir. Gelir, gel göreceksin.
Abi sana bir şey soracağım.
Göreceksin. İki kişiye sor.
Sosyal medyayı takip ediyor musun abi?
Ediyorum.
Şimdi Muhammed Yakut diye bir vatandaş. Ali Yeşildağ abi denilen vatandaş Tayyip Erdoğan'a çok yakın. Bunlarla ilgili sen röportajları seyrettin mi abi?
Hayır.
Seyretmedin abi.
Peki sen geçişlere bakarsak o zaman hiç çıkamazsın içinden.
Peki abi bir şey daha sor. Nasıl çıkamam abi?
Tabii çıkamazsın. Şimdi doğru söylemek lazım. Şu andaki gerçekten en güzel çalışan şimdi bunlar var.
Nasıl çalışıyorlar abi?
Ben memnunum vallahi diyorum.
Abi nasıl çalışıyor? Bak şimdi vatandaşın cebinde 5 kuruş para yok. Yiyecek alamıyor, et alamıyor abi.
Vatandaşın bir cebinde bir şey yok. Git lokantalar her taraf şaka şaka dolu. Ha nerede boş?
Nasıl bu? Abi bak bir de sokağa bak.
Geç onları ya.
Sokağa bak abi sen bir de.
Ya sokağa da bakıyorum. Geç onları ya, öyle bunu hikaye onlar ya. Hep ben insanları kandırıyor.
Hadi abi sen oradan.
Bugün diyor ki para alıyoruz gemiyi gemiyor. Tayyip geldiğinden beri biz diyor şey alıyoruz diyor, para alıyoruz Tayyip Erdoğan'dan.
Alıyorlardır.
Utanç verici, rezalet.
Eyvallah.
Vergilerimizi değil.
Sen ne diyorsun delikanlı? Abi gençler konuşacak, gençler kaçıyor ya. O gençler bu Türkiye'yi kurtaracak olan gençler zıpır zıpır kaçıyor mikrofondan. Ha? Ne oluyor birader? Niye kaçıyorsunuz abi? Niye korkuyorsunuz konuşmaktan? Ha abi neyi korkuyorsunuz? Yakışıyor mu size ya? Oy vereceksiniz abi. Bu ülke size kalacak. Biz öleceğiz gideceğiz.